Efe'nin yaş tahminini yapıyorum. 15. 15. Çağırın bakayım ne yapacak.
Çaycı.
Çaycı.
Ben 10 saniye çaycının yanına iniyorum.
Heh. Amına koyuldu ya. <laughs> Bir geliyor 32. İnşallah. Yani bütün Efe'ler adına sağlam bir konuşma yapmış olur.
Arda yolda.
Arda yolda mı? Gelsin bakayım. Ama sen de seri freestyle cevabını çakabileceğim.
Discord'a gelince çekeceğiz.
Yok ya, gerek yok.
Benim cevabımı çoktan yazdım abi, sen rahat ol.
<laughs> Ya ben yaş tahmininde hata yapmam. Arda Efe'nin yaşı belli. Gümbal hoş geldin. Efe gitmiş bence. Oğlum ben burada gelmeyeceğini düşünüyordum. Baya baya çocuk disi atmak istiyor yani. Gerçi o salla kazan yarışmasına da katılmak istiyor. Bakalım eğer gelecek vaat ediyorsak yarışmaya da alırız belki. Ne dedi çaycı?
Yani Discord'a gelince çekecek işte. Az önce gelmişti. Son anda sonra konu dağıldı diye çekemedik.
Ha.
Şimdi gelir herhalde bir daha.
Hadi oyuna geçelim Tukan Bey. Geçeceğim, bakacağım. Amına koyuldu yayının. Benim kafamı siksinler. Bütün dikkatim dağıldı. Zevkim gitti, zevkim. Abi XP'leri açar mısın? Yok, o baga sokuyor. Ama sistemi kapatmadım. O çalışıyor yani. Orada DC diyorlar. Yok oğlum, alırlar, bekleyin.
Onu ben çekmeyeceğim. Çaycı çekecek. Ha bak aşağıda aşağıda. Çekiyorum Arda'yı.
Çek. Hadi bakalım. Meşhur Arda Efe'miz kimmiş?
Arda Efe.
Arda Efe.
MC Arda.
Oo, selamünaleyküm abi, nasılsın?
Çaycı da. Çaycı nereye gittin lan?
Oo, aleykümselam.
Çaycıyı da çekecektim.
Arda Efe, sen nasılsın?
İyi abi, nasıl olayım işte, çok şükür. Ya şu Kordi çok konuşuyordu. Şaka bir yana hepiniz abimsiniz, ablamsınız.
Seni hepimiz abimizsiniz, ablamsınız.
Saygı saygı.
Kordi çok konuşuyor.
Hay şaka bir yana diye onu da Lan şerefsiz az önce çevirmişti, şimdi niye bekliyorsun?
Evet abi ya. Bir dakika, ben çok güzel sözler ve müzik ayarladım şimdi.
Tamam, güzel, seni dinleyeceğiz.
Evet sendeyiz kardeşim.
Öncelikle sanatını icra etmeden önce kendini chat'e tanıtmanı rica edeceğim. Kaç yaşındasın? Nerede yaşıyorsun?
Ben Arda Efe, 17 yaşındayım. Aydın'da oturuyorum. Şu Salla Kazan'a katılmak için para biriktiriyorum bir süredir.
Niye salla kazana uçak bileti mi
Bir
Parayla mı katılınıyor oğlum?
alacaksın amına koyayım? Parayla mı katılıyorsun?
Yok abi ya. Kulaklıkla şey alacağım ya. Kamera almam lazım.
Ya senin canını yerim oğlum ya.
Birazcık.
Sen katılmaya hak kazan, onları çözeriz oğlum, ayıp ediyorsun.
Abi inşallah katılmak için elimden geleni yapıyorum.
Sen
Okulda biraz kitap kitap okuyorum.
o ne alaka? <laughs> Eğitim, kendini geliştiriyorsun.
Abi ne bileyim ya.
Aynen abi ya. Ne yapayım? Neslihan gibi olmak zorunda değilim en azından. Neslihan sürekli bir şeyler iddia ediyor.
Değilsin. Ya Neslihan köfte oğlum. Neslihan sallıyor şeyden, poposundan. Öyle bir yetisi olmayabilir. Onu bilmiyoruz. Ama bizim sorularımız doğru söylüyorsun. Gerçekten genel kültürün zirvesinde değil mi? Darlamalar yapabilecek. Bak genel kültür olarak tutuyorum bunu.
Tabii abi meme büyüklüğü olsun.
Aynen bunlar önemli konular ve hepsi onaylanmış, netleşmiş bilgilere sahip olduğu için daha çok çalışman lazım.
Ondan sonra.
Şimdi sen Arda Efe olarak Cordyceps'le alıp veremediğinle bak şimdi bir kere o senin abin. 30 yaşında adam.
Evet, ne istedin benden lan?
Evet. Çok haklısınız. Ama Kordi oyunlara giriyoruz abi. Mesela oyuna gireceğiniz siz. Abi adam güncelleme yapmıyor. Bir giriyoruz oyuna oyun bozuk çıkıyor diyor.
Doğru. Yavşak.
Peki hiç benim tarafımdan baktın mı?
Abi bak benim de bir bilgisayar kasam var. Senin kadar sistemim iyi olmasa ama yemin ederim bak oyunlarda bir tane bile gecikmem olmadı ya.
Cordy.
İşte bilmediğin şeyler yaşıyorumdur
Biraz rahat ol abi. Bir akışına bırak.
<laughs> Akışına bırak, rahat ol biraz diyor.
be Arda. Belki de ben biraz bahtsızımdır be Arda.
Ben abi bahtsızlıkla alakası yok. Sistem gerekse hazır değilsin oyuna ya.
Oğlum.
Ya onu da geçtim adamı bak ben o kadar sinir oldum ki.
Döverim lan seni.
<laughs> Oğlum Arda sen melek misin lan? İçimdeki sesleri aktarmaya mı geldin?
Kardeşim
Devam et.
sen benim her yayın öncesi o oyunları kaç kez kontrol ettiğimi biliyor musun lan?
Kordi sus.
Yok yok. Bu arada küçük bir şey söyleyeceğim abi. Ya Melih hani Anlos'un yanındaydı biliyorsunuzdur belki.
Hı?
Melih de benim çok yakın bir arkadaşımdı.
Öyle mi? Tanıyor muydun sen Melih'i?
Evet. Ya Can abiyle falan çok küçük bir konuşmalar oldu öyle. Ya buradan da Melih'e saygı, sevgi, Fatiha'nızı alırız ya.
Mekanı cennet olsun.
Allah rahmet eylesin kardeşim.
Eyvallah, Allah rahmet eylesin kardeşim. Teşekkür ederiz onu da hatırlatma.
Ben hazırım. Sözlerim de hazır. Küfür içermiyor.
E bir zahmet.
Beat'im kendime ait.
Seni dinliyoruz. Sen beat'ini de kendin mi yaptın?
Evet.
Tamam. Okey. Arda Efe bu arada düzgün Arda Efe'lerden ha, onu söyleyeyim bak.
Yok abi kimseye benim adıma sana donate atanlar falan oluyor bu arada. Onlar bendeydi. Ben sonra küfür edenler falan.
Aa öyle mi?
Evet abi benim adıma çok donate geliyor.
Bak oğlum.
Ben annemle ailemle konuştum. Yani bunları dava vermek için bana da çok DM'den yazan oluyor. Para gönder falan diye. Hesabımı bulmuşlar.
Bayağı değiller.
Nasıl bir chatim var abi anlamış değilim ama ben senin eski takipçinim.
Kaç senedir takip?
Sana bir hatam bir hürmetim olduysa affola.
Sen kendin eski değilsin lan. Sen de varlığın olarak yenisin.
Oğlum sen bir dakika, sen ne zaman beni izlemeye başladın? Beni ne zaman izlemeye başladın?
Abi
Ne zaman sevdin beni? Yani Tuğkan diye bir figür var. Tuğkan abi var. Ne zaman sevdin?
2020'lerdi galiba. Hatta senin bir sözün hala aklımda. Arkadaşınızı bir teraziye koyun. İyilikleri ve kötülükleri. Kötülükleri ağır basıyorsa koy götüne gitsin diye bir lafın vardı abi senin.
Helal olsun lan sana.
Hatta babanın felsefendi bu. Ben bunu çok yaptım. Çok insan hayatımdan çıkardım. Çok büyük zorluklar yaşadım. Annemle alakalı olsun, ailemle alakalı olsun.
Geçmiş olsun
Ama hiçbir zaman bırakmadım. Ya her zaman çaba gösterdim. Bu ekibe olan saygı, Fulya abla olsun, sürekli donate atarım. Ondan sonra rraenee olsun. Elimden geldikçe, harçlıklarımdan biriktirdikçe bir sistem toplayıp biraz elime para geçiyor. Mesela 30 lira geçiyor. Bunları sana donate atarak şey yapabiliyorum. Yani heyecanlıyım biraz da, kusura bakma.
Peki heyecanlanma. Sen niye o biriktirdiğin harçları bana atıyorsun oğlum? Kendin biriktirsene.
Ya abi şöyle hani abone olamıyorum. Çünkü abone olacak kadar
Ulan attığın donate'lerle abone olursun amına koyayım. Zaten 3 3 3 3 toplasan onun bir abone parası eder.
olsun abi ya. Ben sizi desteklemek daha çok hoşuma gidiyor.
Tamam. Sen yine kimi desteklemek istiyorsan destekle ama senin nickini bizim çaycıya var. Ben sana aboneliklerini ben alacağım, tamam mı? En azından şeyini...
Yok yok abi, kimse
Hayır hayır, ondan demiyorum. Bir krallık yaptığım için değil. Abonelik amına koyayım. VIP versem de aynı şey. Ama harçlarını biriktir. Kendine sistem topla.
benim sistemimi sadece bir salla kazan için mikrofonla şeyimi aldım mı tamam. Onlardan da annemden biraz destek alıyorum.
Tamam o salla
Akşamları işe gidiyorum işte, ehliyetim var.
Koçum. Koçum.
Kuryelik yapıyorum. Ondan sonra
17 yaşında nasıl ehliyetin var? <laughs> Ha tamam.
kuryelik yapıyorum abi işte. Kuryelikten kazandığım paralarla küçük küçük işte mikrofon falan iyi bir sistem toplamaya çalışıyoruz işte.
Oğlum sen hiç Arda Efe değilsin ya.
Sen Arda Efe değilsin oğlum. Senin gerçek adın ne lan?
Sen Arda Efe'yi okumuyorsun.
Vallahi Arda Efe ya. Kimliğimin fotoğrafını
Başka bir şeysin.
<laughs> Atma, hayır atma atma.
atabilirim çaycıya.
Kimseye bir şey atma oğlum, dur.
Bu Arda Efe hareketleri değil bunlar kardeşim.
<laughs> Aa ne kadar aklı başında.
<laughs>
Aferin lan sana, helal olsun.
Kordi abi bu arada yani sana atacağım dislerin sözleri hazır. Ama şunu söyleyeyim çete, kimseye hani saygısızlık veya hürmetsizlik değil. Bu aramızda geçen bir şaka. Bunu da anlayan insanlar olur diye düşünüyorum.
Anlarız canım
Yani
Sıkıntı yok kardeşim benim, sıkıntı yok.
onu.
o yüzden
Kordi sonunda sövmeye başlamış. <laughs>
<laughs> Yeter artık.
yok yok. Kordi abiye de saygım sonsuz, rapleri çok iyi. Serviste olsun falan hep dinliyoruz. Bir çakal olmasa falan da olsun.
Eyvallah adamsın.
Allah razı olsun güzel kardeşim.
<laughs> Abo abo.
Sen Arda Efe'sin. <laughs>
<laughs>
Bir ayyan gitmiyor şimdi abi.
Kordi kendini atacak amına koyayım.
Öyle yani.
<laughs>
Abi beni ne durumlarda... <laughs> Canı sağ olsun, canı sağ olsun.
Kardeşim öyle bu işler. Bu işler böyle. Evet Arda Efe, heyecanını yedi yendiysen yapıştır parçanı, uçur bizi ya. Şu Kordi'nin aklını al.
Abi ses iyi geliyor mu? Bunu bir teyit edelim mi?
Hemen edelim.
Ben nasıl geliyor abi?
Biraz uzaklaştır beat'i.
Sesi açayım kapatayım ona göre.
Çok iyi şu an, çok iyi. Çok iyi.
Tamam o zaman abi. Yeah, yeah, yeah.
Wow.
Giriş giriş bak. Masum, Kordi kadar masum olma hayatta. Bir gün gelir vurur seni atla. Ne yazdığı kadar ne çizdiği belli hayatta. Sen de bir parasın, söyle ne kadarsın Kordi. Olamam senin kadar düşman. Ama yapsam olursun düşman. Neyse, kapatın ışıkları, açın fenerleri. Sayarım tek tek yaptığım toksikleri. Hayatta olsan adam saymam seni adam. Gel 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 kazı kazan. Anca sayarsın, anarsın, çalarım bir gün kapını. Sayarım saygını sevgini. Tabi bulursun. Seni biraz takan olursa atarım saman. He he he. Her zaman çıkarım problem. He he he. Yapar yine arıza. Beklemem sana saygımı sevgimi. Yazdıkların ama sayamadıkların. Duydukların ama duyamadıkların kadar. Al bir para. Söyle ne kadarsın be Kordi. Söyle. Söyle. Kordi kadar masum olma hayatta. Gel. Gel. Bir gün gelir vurur seni atla. Ne yazdığı ne çizdiği belli hayatta. Ne bir parasın ne de bir bozuk para. Edemezsin hayatta bir adam. Olsan sazlıkta bir gö. Biraz karıştırdım ama abi idare edin işte ya. Sözler bu kadardı.
Estağfurullah kardeşim. Eline sağlık.
Kardeşim benim, helal olsun be. Ulan Kordi titretti şu an ya.
Eline sağlık kardeşim.
Ya abi ben bir şarkıcı değilim. Öylesine hani senin chatte yazılmış hani ya böyle cümleler kuruluyordu. Hani Discord'da da biz beraber oyun oynarken hadi bir diss yapalım dediğimizde çıkan sözler. Çok tatlı, çok samimi insanlarla tanıştım. Senin Discord'unda çok hiç arkadaş çevrem yoktu. Bazı sebeplerden dolayı.
Canımsın lan.
Ben hayatta babasız büyüdüm. Annemle beraber büyüdüm. Annem bir sağlıkçı benim. Annem çok zorluklarla beni büyütüyor. Buradan insanlara söylemek istediğim tek bir şey var. Hayatta hiçbir şeyi takmayın. Her şey gelir geçer. Sevgili dediğiniz şey gelip geçer. Senin bugün dediğin gibi, hatta bugün Çanakkale Zaferi, millet insan acısına dayanıyor.
Doğru.
Evlat acısına dayanıyor. O kadar zor şeylere dayanıyor ki abi. Yani bizim sevgili dediğimiz yok oydu, göte bala dediğimiz şeyler hayatta gelip geçici. En büyük Beşiktaş.
Ne alaka lan şimdi?
<laughs>
Bu kadar konuşmanın arkasına Beşiktaş'ı niye soktun şimdi?
Arda ne alaka oğlum? Ne güzel mesaj veriyorsun oğlum. Beşiktaş'ı niye katıyorsun araya?
<laughs>
Yok, yok. Hatırlıyor musun abi sen takımla alakalı bir muhabbet yapıyordun.
Evet.
Sen Ronaldo bilmesi.
Aynen.
O anlamda. O yüzden hiçbir şey takmayın arkadaşlar. Her şey gelip geçici. Burada çok güzel bir ekibiniz var. Burada çok güzel insanlar var. Ben de herkes bir şeylere yapsın.
Ben de güzel bir insan mıyım peki, yoksa ben dışarıda mıyım?
<laughs> Sen Kordi'yi pek
Onu da bir
Abi sen
sevmiyorum ya.
söyler misin?
Kordi abi bak hayatımda gördüğüm en düzgün insanlardan birisin.
Ha.
Mert abi olsun, Fulya abla olsun, buzdolabı falan.
Allah razı olsun kardeşim.
Sadece
Buzdolabı falan.
Ama sadece şu salla kazanla seninle yarışmak istiyorum. Bak açık açık söylüyorum ha. Para falan da biriktiriyorum.
Onu bana söyleme.
Girmek için elimden gelen her şeyi yapacağım ha. Vallahi bak hazırım.
Kardeşim benim. Valla Arda Efe ön yargıları yıktın kardeşim. Efeler bence seninle çok gurur duyuyordur. <laughs> O yüzden
Bütün Efe'ye saygı olsun.
aynen öyle. Bir de ben de hadi iki kelam bir şey kurayım, bir şey söyleyeyim. Bir kere annen seni çok güzel yetiştirmiş. Sen de kendini çok güzel yetiştirmişsin.
Saygılar, sevgiler kendisine selamımızı söyle.
Ellerinden öpüyoruz onun, hürmetlerimizi yolluyoruz, sevgilerimizi iletiyoruz. Sen çok güzel bir çocuksun. Gerçekten olgun bir çocuksun. O yüzden tebrik ediyorum. Bu yolundan şaşma. Almak istediğim ve yönlendirmek istediğim bütün mesajları kendi hayatına katkı sağlayacak şekilde almışsın. O yüzden seninle gurur duydum. Annen de seninle gurur duyuyordur. Sen de kendinle gurur duymalısın. İyi ki varsın. İyi ki benim izleyicimsin. İyi ki bizim izleyicimizsin. İyi ki de buradasın.
Abi Allah için bir gün seninle baş başa konuşalım ya. Sana var ya 1000 kere falan yazmışımdır herhalde ya.
<laughs> Tamam lan, sözüm olsun.
Yemin edeceğim.
Sözüm olsun. Seninle Discord'da bir gün sohbet edeceğim. Sözüm olsun, tamam mı?
Tamam abi kendinize iyi bakın. İyi yayınlar diliyorum.
Canımsın. İyi ki geldin. Salla kazan için de konsept belli olsun.
Görüşürüz Arda'cığım.
Sen de dahil olacakların arasında en baştasın şu an. Ama dediğim gibi bunu yanlış anlamasın kimse.
Çok teşekkürler.
Az önce sana aboneliği ben alırım derken herhangi bir şekilde bir krallık yapmak için söylemedim. Sen zaten bir mücadele içerisindesin. Bana ya da bize ulaşmak için donate atmak zorunda değilsin anlamıyla söyledim. Chat'e yazamıyorsan ben o sorunu çözerim maksadıyla söyledim. Herhangi bir şekilde parayla ilgili bir şey değildi o yani. O yanlış anlaşılsın istemem.
Biliyorum biliyorum abi.
O yüzden iyi ki geldin, iyi ki seni tanıdık. Süper bir adamsın. Seni de öpüyoruz.
Abi son bir şey söylemek istiyorum.
Hah, tabii tabii.
Ben bizim chat adına, elraenn adına, elraenn chat adına, Mehmetçik Vakfı'na bugün 5000 liralık bir şey gönderdik annemle beraber.
Vay.
Onun da SS'ini atarım ben sana abi. 5000 liralık bütün ekibin adına, bütün chat'teki insanların adına Mehmetçik Vakfı'na bağış yaptık. Ben de biraz katkı verdim. Annem de biraz katkı verdi. O da duyuyor zaten seni.
Vay be.
Selamları, saygıları var. Ben hep anam kadın derim normalde. Annem demem bu arada abi. Bu arada neyse ben fazla uzatmayayım.
Bir dakika, o zaman buna vesile olsun. Annenin adı ne bu arada? Yani eğer şey değilse.
Filiz.
Filiz Hanım. Öncelikle sevgiler, saygılar, hürmetler. Madem böyle güzel bir düşüncede ortak paydada buluşmuşsunuz. Biz de o zaman ne yapalım? Chat'le birlikte, günümüzde özel, sizinkiyle birlikte ben de kaç bir 25 bin lira da benden olsun o zaman. 25 bin lira da ben bağış edeyim. Sizinkiyle birlikte 30 bin lira olsun. Bir faydamız olsun en azından. Siz de vesile. Bak Arda Efe sen geldin vesile oldun, anladın mı? O yüzden teşekkür ederiz.
Vallahi abi bunu yapmak zorundayız. İnsanlık görevimiz. Ben fazla uzatmayayım.
Kesinlikle.
İnsanlar da sıkılmasın şimdi.
Yok estağfurullah. Ne güzel mesajlar veriyorsun oğlum. Bunlara sıkılacak bir şey yok yani.
Seni Arda Efeler kümesinden çıkarıyoruz. Senin başına ayrı bir isim koyacağız.
Evet. <laughs>
<laughs> Sen Prime Arda Efe yaptık seni.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum.
Kardeşimizsin. Cansın, iyi ki varsın. Annene tekrar selamlar, hürmetler.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize bakın abi. Senin gönülden ve canın seviyorum.
Sen de kardeşim.
Para biriktirip o kulaklığımı da alayım.
Tamam biriktirme artık tamam oğlum. <laughs> Biriktirme biriktirme.
Yok abi biriktireceğim ya ben o kazı kazana katılacağım.
Ya da biriktir al ya. Biriktir al oğlum ya. Tamam lan. Biriktir al.
O kazı kazanı kazanacağım. O 5 lirayı da alacağım. Kordi'ye göndereceğim.
Hala bana bak ama yeter Arda.
<laughs> Oğlum Arda Efe tehlikeli modda ha.
<laughs> Bak ben seni övdükçe sen bana giriyorsun Arda. <laughs>
Şşş.
Yok yok abi şaka.
Korkulur senden. Biliyoruz lan şaka yaptığını. Canımsın valla.
Bak Kordi abim seni de çok seviyorum. Kendine iyi bak abi.
Eyvallah kardeşim, ben de seni çok sevdim. Kendine dikkat et.
Ellerinden öpüyorum. Ramazan bayramı gelsin. Harçlık isterim sana abi.
Tamamdır, yaz bana özelden.
<laughs>
Öyle bizde. Fulya ablaya da gideceğim elini öpeceğim. Abi Tuğkan abi sen gençsin
Fulya ablanın elini 5 defa öp.
Valla giderken
zaten.
Ben gencim. Beni öpmene gerek yok.
evet.
<laughs>
Aynen aynen. Tuğkan abi çok geç. Abi senin yeni taşındığın ev bizim eve çok yakın ya.
Oğlum.
Oğlum susar mısın ya?
<laughs> Ardacığım bak zaten bir kriz atlattık.
Allah Allah ya. Nereden biliyorsun sen benim emim ya? Arda bak güzel başladın, kötü bitirmeyelim bu senaryoyu ya.
Arda gerçekten Arda Efe olmakla gidip geliyorsun bak sürekli.
Ya tam ince çizgide adam, ipin üstünde yani. Bir sağa kayıyor bir sola kayıyor. Ya Filiz abla al bu çocuğu buradan şu an ya. <laughs> Tamam oğlum.
Annem var ya içeride kahkahaları boğuluyor ya.
<laughs> Tamam biz de kahkahalara devam edebilelim diye Ardacığım çok detaya girmeyelim.
Hadi bakalım.
<laughs> Bak.
Salak salak insanlar görüyorum bu arada. Anneme küfreden abi.
Oslan nerede
Vallahi bak
Hayır, onlara umursama, onlar ban yer bile.
öyle ya oğlum
döverim valla.
Ciddiye alma öyle şeyleri, ban yer bile.
Oğlum sana gerek kalmaz. Biz siker atarız onları da, ayıptır söylemesi. Hadi hadi o tip konulara değinme.
Hadi görüşürüz abi bay bay.
Hadi öpüyoruz seni.
Allah ben.
Cansın, iyi ki varsın. Hadi bay bay. Anlayın abi siz. <laughs>
Böyle Arda düzgün bir çocuk da içmiş gibi, anladın mı?
Hayır hayır.
<laughs>
Arda tam o yani işte yaşadığı hayat içerisinde edindikleriyle olması gerekenin arasında <laughs> anladın mı? Böyle bir sağ bir sol bir sağ bir sol gidiyor.
Bir çalkantılıydı.
Ama ne güzel çocuk değil mi bak? Kaç 17 yaşında aslan gibi.
Evet evet.
Hem değinmesi gereken konuları çok iyi ifade ederek değiniyor, anlatıyor. Hem de bir yandan yani yapması gereken her şeyi sıra sıra dizip her konuda Ramazan'dan, Mehmetçik Vakfı'ndan, Kordi'ye yapıştırma doğru eleştirileri ve doğru saldırıları anlamında söylüyorum bunu.
Özellikle masumluğum hakkındaki ifadelerine çok katılıyorum.
Evet, aynen. O yüzden bundan sonra Efe'lere herhangi bir şey yok. Öyle bir şey yok. Tamam. <laughs> Hayır, Arda Efe tek başına kıramaz bu önyargımı. Kıramaz. Mümkün değil, olmaz. Bence adı Arda, Efe'lere olan gıcıklığı devam ediyor. <laughs> Vallahi ya keyfim kaçmıştı, mutlu oldum. Durun bir dakika şu şeyi yapayım bir. Çaycı.
Efendim.
Çaycı mıydı lan o?
Alo.
Ha tamam özelden bir şey yazıyorum.
Ha, tamam.
NPC ses gibi. Güzel, ne terbiyeli çocuk. Vallahi öyle. E o zaman kuaförümüzü açalım mı? Ya da iyice sinirleneyim diye.